Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İşaratül İcaz adındaki merhum ve muazzez üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin ilk tefsir çalışmasını okuyarak geliyorduk başından itibaren. Dün akşam 28. ayeti okumuştuk kısaca. Önceki okumalarımızın bir parçası olarak biz onu hatırlayalım. Cenab-ı Hak o ayette şöyle ferman ediyor Allah'ın kelamı olarak. Keyfe tekfurune billahi ve kuntum emvaten fe ahyakum thumme yumitukum thumme yuhyikum thumme ileyhi turcaun. Yani Bediüzzaman'ın verdiği Türkçe kısacık meal şöyle. Yani ne suretle Allah'ı inkar ediyorsunuz? Halbuki sizin hayatınız yoktu. O size hayatı verdi. Sonra sizi öldürecektir. Sonra yine hayat verecektir. Sonra ona rücu edip Allah'a dönüp gideceksiniz mealinde olan bu ayetin önceki okumuş olduğumuz ayetlerle olan münasebet bağlarını anlatacak bu akşamki dersimizde üstadımız. Evet, şimdi bu cümlelerin aralarındaki irtibat ve münasebetlerden bahsedeceğiz. Evet, Kur'an-ı Kerim evvelce gaibane yaptığı hikayeden sonra burada hitaba başladı. Doğrudan insanları muhatap kabul ederek doğrudan konuşuyor. Yani ne suretle siz Allah'ı inkar ediyorsunuz? Siz yoktunuz bir zamanlar. Allah size hayat verdi. Yoktan varlık alemine çıkardı. Sonra sizi öldürecek, sonra tekrar diriltecek ve Allah'a döneceksiniz diyor. Doğrudan konuşuyor insanlarla Cenab-ı Hak bu ayetle. Bu da belagatça malum bir nükte içindir. Şöyle ki, İnsan bir adamın fenalığından, ayıplarından bahsederken hiddeti, gazabı o kadar galebe eder ki hayalen, hayali bir ihzarla kızdığı adamı hayalen göz önüne getirerek hitap suretiyle kendisine tevcih kelam etmeye başlar. Direkt hayali olarak karşısına getirdiği adamla konuşmaya başlıyor. Veya iyiliklerinden bahsederken şevki ve aşkı galeyana gelir. Hemen hayalinin karşısına getirir, kendisine hitapla konuşmaya başlar. Bu, iltifat ile tesmiye edilen, isimlendirilen bir kaidedir. Edebiyatta böyle bir usul varmış. Bu kaidenin lisan-ı Arap'ta, Arap dilinde büyük bir mevkii vardır. İşte Kur'an-ı Kerim bu kaideyi takiben keyfe tekfurun diyerek nasıl inkar ediyorsunuz diye konuşarak doğrudan sigayı hitap ile onlara tevcih kelam etmiştir. Sonra vaktaki bu makamda takip edilen maksat iman, ibadet etmek ve küfran-ı nimet etmemek, Allah'ın verdiği nimetlere nankörlük etmemek, küfrü, inkarcılığı reddetmek gibi geçen usul ve esasları ispat için lazım olan delilleri zikretmektir. Bu ayetin makamı buymuş. Ve delillerin en vazıhı, en açık olan delil, ahvali beşer silsilesinden, insanın hayat serencamı silsilesinden istifade edilen delillerdir. Ve nimetlerin en büyüğü o silsilenin ukde ve düğümlerindedir. Kur'an-ı Kerim ve küntüm envaten fe ahyakum tümme yumitikum tümme yuhyikum tümme ileyhi turcaun olan ayet-i kerime ile beş düğümlü mürettep tertip halinde o silsile-i acibeye, insanın yaratılış serüvenine işaret etmiştir. Biz de o beş düğümü beş meselede hal ve beyan edeceğiz. Birinci mesele, küntüm envaten, yani sizin hayatınız yoktu diyor Cenab-ı Hak. Hakikaten bir zamanlar yaşayan bir insan değildik. Hiç yoktuk yani, hiç. Ruhumuz vardı ama beden itibariyle biz yoktuk. Sonra Allah bizleri yarattı.
Şöyle ki insanın cesedini teşkil eden zerreler, hücreleri meydana getiren atomlar, alemin zerratı diğer atomlar içinde camit, cansız, dağınık bir şekildeyken bakarsın ki mahsus bir kanunla, muayyen bir nizamla intizam altına alınarak alemi anasıra gönderilir. Yani elementler dünyasına gönderilir. Atomken, bağımsız atom halindeyken elementler dünyasına gönderilir. Alemi anasırda, unsurlar alemindeyken, sakit, suskun, sakin, gizli bir vaziyetteyken birdenbire kafile kafile muayyen bir düsturla, yevmi günlük bir intizamla, bir kasıt ve hikmet altında alim mevalidi inkılap eder, intikal eder. Madde alemine intikal ediyor. Alim mevalidde de madde alemindeyken, sükût içindeyken birdenbire acip garip bir tarzda nutfeye inkılap eder. Sonra müteselsil inkılaplarla alaka olur, sonra mudga olur, sonra et kemik olur. Yani insanın ilk evveli bir damlacık nutfe suyu. Cenab-ı Hak o nutfe suyunu önce bir kan pıhtısına döndürüyor. Yani alaka dediği o. Sonra mudga olur diyor. Yani baş parmağın ucu kadar bir et parçası olur o kan pıhtısı. Sonra et kemik şeklinde bürünür. Sonra bebek şeklinde 9 ay 10 gün boyunca bir insan şekline dönüştürülür. Sonra dünyaya gönderilir. Bu inkılapların her birisi evvelkisine nispeten daha mükemmelse de lahikine göre, sonraki durumuna göre mevat, ölü hükmündedir. Yani hayatsızdır. Şimdi bu açıklamadan sonra bir sual akla geliyor ki Bediüzzaman hem o kısa suali sormuş hem de cevabını veriyor. Sual: Mevt, ölüm denilen hakikat hayatın zevalidir. Var olan hayatın ortadan kalkmasıdır. Halbuki o zerrelerde hayat yoktur ki zevali mevt olsun. Onların zevali ölüm olarak tarif edilsin? Cevap: mevtin, ölüm gerçeğinin o zerrelere ıtlak edilmesi, yani siz ölü hükmündeydiniz diyor ya ayet-i kerimede. Mecazen Cenab-ı Hak onu söylüyormuş. Mecazdır o. Sebebi ise üçüncü, dördüncü düğümleri zihne kabul ettirmek üzere zihin için bir hazırlamadır. Yani siz yoktunuz, sonra öleceksiniz, sonra tekrar dirileceksiniz ve nihayet Allah'a döneceksiniz olan bu silsileyi beş meselede Üstad izah ediyor ya, siz ölüydünüz derken diğer diriltilme, öldürme, tekrar diriltme konusunun zihinlerde yer etmesi ve kabullenilmesi için bir ön bilgi olarak Cenab-ı Hak onu mecazen ölüydünüz diye söylüyor. Şimdi gelelim ikinci meseleye. Feahyaküm, o size hayatı verdi. Aynı ayetin içindeki kelime bu. Ve kuntum emvaten, siz ölüydünüz. Feahyaküm, o size hayatı verdi diyor ayet. Şimdi bunun açılımı, izahı nedir? Evet, hayat kudret-i ezeliyenin en büyük ve en ince ve en acip bir mucizesidir. Ve bütün nimetlerden üstündür. Ve mebde ve meadın Allah ve ahiretin bürhanlarından, delillerinden en zahir, en açık bürhandır, delildir. Evet, hayat nevilerinin en ednası, hayat vasfının en aşağı tabakası nebat hayatı, yani bitki hayatıdır. Hayat-ı nebatiyenin, bitki hayatının başlangıcı çekirdekte ve habbede, yani tahıllarda hayat düğümünün uyanıp açılmasıdır. Yani toprağın altına ekilen çekirdek veya tohumlar çatlar, içinden filiz çıkar. Elma ağacı filiz olur veya buğday, çavdar, arpa filiz olur. Bu hayat düğümünün açılması lazım mutlaka. Ama ambarda kaldığı sürece o çekirdek veya habbe, buğday taneciği yıllarca orada öyle kalır. İçinden bir şey çıkmaz. Ne zaman ki toprağa ekilir, su da verilirse toprağın altında o çekirdek çatlıyor, içinden filiz çıkmaya başlıyor. Hayat düğümü çekirdeğin içinde o genetik şifre hareketleniyor ve yavaş yavaş içinden bir filiz çıkmaya başlıyor.
Bunun keyfiyeti, yani o çekirdekten veya buğday tanesinden bir filiz çıkması hadisesi o kadar zahir, açık görünen, bilinen, o kadar umumi, o kadar meluf alışılmış bir şey iken zamanı Adem'den, yani Adem Aleyhisselam'dan şimdiye kadar hikmeti beşerden ve felsefesinden gizli kalmıştır. İşte hayatın ne derece ince olduğu anlaşıldı. Yani ne oluyor da toprağın altına atılan çekirdek veya tohum su verildiği zaman birdenbire çatlayıp açılmaya, içinden filiz çıkmaya başlıyor. Bunun ne olduğu bilinmiyor. Hala da bilinmiyor. Ama herkesin gördüğü tablo da bu. Hayat hakikatinin ne kadar ince ve sırlı olduğunu da Üstad böylece anlaşıldı diyor. Ve keza hayatı olmayan bir cisim en büyük bir dağ da olsa tektir, yetimdir. Mekanından başka bir şeyle münasebeti yoktur. Hakikaten de öyle. Koskocaman Kayseri'deki Erciyes Dağı mesela. Ağrı'daki Ağrı Dağı. Yani hayat özelliği olmadığı için çağlar boyu kendi yerinden başka bir yerle münasebeti yok. Çünkü hayatı yok. Lakin bal arısı, bal arısının içinde hayat vasfı olduğu için bal arısı gibi küçük bir cisim hayata mazhar olduğu zaman bütün kainatta münasebettar olur ve her şeyle alışveriş yapar. Hatta diyebilir ki kainat benim mülkümdür, benim yerimdir. Kainatın yani dünyanın her tarafına gider, havası duygularıyla tasarruf eder. Bütün eşya ile diğer varlıklarla kesbi muharefet, tanışıklık kesbeder, kazanır. Bilhassa bitki ve diğer canlı türlerinin hayatından böyle misal verdikten sonra Bediüzzaman diyor ki, bilhassa hayatı insaniye, insan hayatı tabakasından çıkan hayat, aklın nuruyla alemleri gezmiş olur. Alemi cismande tasarruf ettiği gibi, madde aleminde gördüğümüz alemde aklıyla tasarruf ettiği gibi, alemi ruhanide gezer, alemi misale seyahat eder. Kendisi o alemleri ziyarete gittiği gibi hayalen, o alemler de onun ruhunun aynasında temessül etmek, yansımakla iade-i ziyaret etmiş gibi olurlar.
Yani insan tabakasındaki bir hayat mertebesi çok yüksek olduğunu Üstad ifade etmiş oluyor. Hatta insan, alem Allah'ın fazlıyla, keremiyle, ihsanıyla benim için halk olunmuş, yaratılmıştır diyebilir. Hayat-ı insaniye, insan hayatı her birisi çok tabakalara şamil olarak hayat-ı maddiye, yani maddi bedenin hayatı, biyolojik hayat diyelim ona, hayat-ı ruhaniye, ruhun hayatı, hayat-ı maneviye, hayat-ı cismaniye gibi nevilere ayrılır, embisat eder, gelişir, genişlenir. Demek ziya, güneşin ışığı veya elektriğin ışığı, renk ve cisimlerin görünmesinin sebep olduğu gibi, hayat da mevcudatın, diğer varlıkların kaşifi, keşfedicisi ve sebebi zuhurudur. Evet, hayat bir zerreyi bir küre gibi yapar. Ashab-ı hayatın, hayat sahiplerinin her birisi alem benimdir diyebilir. Aralarında müzaheme, zahmet ve münakaşa da olmaz. Müzaheme ve münakaşa, birbirine zahmet verme ve tartışma yalnız nev-i beşerde, insanlık aleminde olur. İşte hayatın ne büyük bir nimet olduğu anlaşıldı. Evet, Allah'ın ihsan ettiği nimetlerin en başında hayat hakikati vardır. Hayatı olmayan bir şey için Allah'ın diğer sayısız nimetlerin de bir anlamı yoktur. Hayatı olmayan o nimetlerden istifade edemez. Bütün nimetlerin insan için başı Allah'ın verdiği hayat gerçeğiymiş. Ve keza camit, cansız, dağınık bazı zerrelerin birdenbire bir vaziyetten çıkıp makul bir sebep olmadığı halde diğer bir vaziyete girmesi, yani halden hale geçmesi, sani'in, bunu yapan sanatkar Cenab-ı Hakk'ın vücuduna, varlığına zahir açık bir delildir. Hatta hayat hakikatlerin en eşrefi, şereflisi, en temizidir. Hiçbir cihetle hısseti yoktur, çirkin bir lekesi yok. Hayatın dışı da içi de her iki yüzü de latiftir, güzeldir. Hatta en küçük ve hasis bir hayvanın hayatı bile yüksektir. Bunun içindir ki hayat ile kudret arasında, hayat özelliğiyle Cenab-ı Hakk'ın o sonsuz kudreti arasında zahiri bir sebep tavassut etmiyor.
Araya başka bir sebep girmiyor. Hayata bizzat kudretin mübaşireti, Cenab-ı Hakk'ın kudretinin tecellisi izzete münafi değildir, zıt değil. Halbuki umuru hasiseye, yani hasis aşağı şeylere kudretin zahiren mübaşireti teması görünmemek için esbab-ı zahire, zahiri sebepler vaz edilmiş, araya perde olarak konmuştur. Ta ki bir takım çirkin şeylerle Cenab-ı Hakk'ın münasebeti olduğu bilinmesin diye. Demek hayatta hısset yoktur. İşte bundan anlaşıldı ki hayat, saniin, Cenab-ı Hakk'ın vücuduna en zahir bir delildir. Yani biyoloji ilmine baktığımız zaman, yani bütün canlıların bedenlerini teşkil eden hücreler var. Mesela insan vücudunu teşkil eden yaklaşık 100 trilyon hücre olduğu hesaplanıyor. O hücrelerin her birisi canlı. Yani insanın vücudu bütünüyle canlı olduğu gibi her bir hücre de canlı. Peki can dediğimiz, hayat dediğimiz şey maddi bedenlerin en temel yapı taşı olan hücrenin neresinde diye araştırmaya başladığımız zaman hücrenin en dışında bir hücre zarı var. Hücre zarını geçtikten sonra sitoplazma denilen bir sıvı kısım var. Orada enzimler, kofullar, mitokondriler, Golgi cihazı gibi değişik isimlerde bir sürü maddeler var. Her birisi ayrı ayrı vazife yapan şeyler bunlar. Sitoplazmayı geçtikten sonra hücre çekirdeğinin zarı var. Çekirdek zarı. Onu da geçince çekirdek var. Çekirdeğin içine giriyoruz. RNA, DNA denilen genler var. Genleri de geçiyorsunuz. Onun altında amino asitler var. Ondan sonra ne var? Ondan sonra bir şey yok. Bitti. E peki hayat nerede? <laughs> Allah Allah. Bu saydıklarımızın hiçbirisi hayatla alakası yok. Hayat nerede o zaman? Hayat neden meydana geliyor? Demek ki hayat maddi bir şey değil. Doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın Hay isminin Canlı mahluklardaki tecellisinden başka bir şey değil. Hangi hücremizi toplu iğneyi batırsak canım yandı diyorsunuz. Daha işte orada can var işte. Her bir hücre canlı. Ama işte insan ruhundaki hayat özelliği bütün canlılara sirayet ediyor. Ruh bedenden ayrıldığı zaman artık hiçbir hücrede hayat özelliği kalmıyor. Hani bazı olaylarda otopsi yapılıyor ya, yani bir adamın bedenini kesiyorlar, biçiyorlar, <laughs> doğruyorlar. Ne olmuş da bu adam ölmüş diye araştırma yapılıyor hastanelerde. Otopsi denilen şey o. Adam onun ruhu yok ki, işte ağaç kütüğü keser gibi doğruyorlar yani. Hiçbir can özelliği kalmıyor. Demek ki can denilen şey, hayat sıfatı ruhun özelliği olduğu için ruh çıkıp gittiği zaman o özelliğiyle beraber çıktığından dolayı insan bedeni boş bir kütük gibi oluyor. İstediğin kadar adama vur, parmağının gözüne sok, hiç etkilenmez ki. Evet. Öyleyse hayat içi de dışı da temiz, şeffaf olduğu için Cenab-ı Hak doğrudan doğruya kendi kudretine bağlamış, araya hiçbir perde koymamış. Ta ki zahir nazarda çirkin gibi gözüken şeyler göze gözükmesin diye Allah'ın koyduğu perde hayat sıfatı için gerek yok. Her tarafı temiz çünkü. Ve keza en basit bir cismin geçirmiş olduğu inkılabat, değişimler ve tahavvülatı halden hale geçişlere dikkatle bakılırsa görünür ki, alemi zerrattaki zerreler, yani atomlar dünyasındaki her bir atom, alemi anasıra, elementler dünyasına intikal edince başka suretlere girerler. Alem ve mevalitte, yani madde aleminde başka suretlere dönerler. Nutfede başka vaziyet alırlar. Sonra alaka kan pıhtısı olur. Sonra mudga bir çiğnem et olur. Sonra bir insan suretine giyer, ortaya çıkarlar. Bu kadar inkılabat-ı acibe esnasında, yani nutfeden, kan pıhtısından, bir çiğnem etten, et kemik bebek suretine geçinceye kadar bu esnada zerreler öyle muntazam harekat ve muayyen düsturlar üzerine cereyan ederler ki sanki bir zerre, herhangi bir atom Mesela alem-i zerratta, atomlar dünyasındayken vazifelendirilmiş ve Abdülmecid'in, Bediüzzaman'ın kendi öz kardeşidir, küçüğüdür. Abdülmecid'in gözünde yer alıp vazife görmek üzere yola çıkarılmıştır. Bu hali, bu vaziyeti, bu intizamı gören bir zihin bila tereddüt, yani şüphesiz hükmeder ki o zerreler, o atomlar bir kasıtla ve bir hikmet altında gönderilir. Kendi kendine tesadüfen olan şeyler değil bunlar. Bilerek, isteyerek, irade ederek, kasıtlı olarak o zerreler bir halden bir hale geçiyor, vazifelendirildiği yere doğru sevk ediliyor. İşte zerratın, atomların hayata mazhariyeti için geçirdiği bu kadar acip ve garip tavırlar insana ikinci bir hayatın bu hayattan daha kolay ve daha sehil, yani o da kolay demek olduğuna da bir kanaat getirir. Yani Üstad Hazretleri'nin verdiği misalde olduğu gibi sıfırdan bir ordu teşkil etmek mi kolay? Teşkil edilmiş orduyu eğitim alanında istirahat için dağıtıp ikinci defa toplamak mı kolay? Elbette ikincisi birincisinden daha kolaydır. Türkiye'nin her tarafından askerleri toplayacaksın, silah altına alacaksın, yepyeni bir ordu teşkil edeceksin. Gayet zor. Ama hazır bir orduyu eğitim alanında istirahat için dağıttığı zaman, tekrar toplan diye borazan çaldığı zaman ikinci toplanmak birinciden daha kolay olur. Yani insanın ikinci dirilişi birinci yaratılışından daha kolay. Ama insanlar birinci yaratılışını kabul ediyor. İkinci yaratılış için ise ya bu çürümüş kemikler nasıl dirilecek? Kardeşim sen kendi kendini diriltmeyeceksin ki. Onları yoktan var eden kudret ölümle dağıttıktan sonra ikinci dirilişte bizzat kendisi insanların çürümüş bedenlerini yeniden hayata mazhar kılacak. Hem o kadar kolay olacakmış ki o ikinci diriliş, bu dünyada zamanı bağlı olarak yani varlıklar meydana geliyor. Çünkü hikmet dünyası olduğu için Cenab-ı Hakk'ın binbir esma-i hüsnasının tecellisine vesile olsun diye zamana beklemeye, müddete dayanarak eşya yaratılıyor.
Burası hikmet yeri olduğu için böyle. Ama ahiret kudret yeri, darül kudret. Orada bu maksat olmadığı için Cenab-ı Hak zamana, beklemeye, müddete, hiçbir şeye ihtiyaç kalmadan bir anda varlıkları yaratacak. İnsanların yaratılışı o. Onun için ayet-i kerimede وَمَا اَمْرُ السَّاعَةِ اِلَّا كَلَمْهِ الْبَصَرِ اَوْ هُوَ akrab diyor Cenab-ı Hak ayette. Yani ikinci diriliş göz kırpmak gibi. Hatta ondan daha yakındır diyor ayet-i kerime. Evhu akrab o demek. Göz kırpmaktan daha kolay bir şekilde ve kısa zamanda bir anda milyarlarca insan yaratılacak. Herkes kabirlerden çıkacak. Ya çok enteresan. İşte hayatın mebde ve meada Allah'ın varlık ve birliğine ve ahirete delil olduğu bu hakikatlerden anlaşıldı. Feahyâkum cümlesi, o size hayatı verdi cümlesi, tümme yuhyikum cümlesine, yani sonra yine hayat verecektir ölümden sonra, bir delil gibidir. Hepsi de birlikte keyfe, yani nasıl anlamına gelen sorgulamadan istifade edilen inkara bir delildir. Yani siz ne suretle Allah'ı inkar ediyorsunuz? Bunları tek tek sayıyor Cenab-ı Hak. Bunları yapan kudret sahibi olan Allah ne cüretten inkar edilebilir ki demeye getiriyor Cenab-ı Hak. Thümme yumitüküm diye üçüncü mesele var. Ama oraya girmeyelim. Burada dersimizi noktalayalım. Yarın akşam kaldığımız yerden inşallah bu harika dersi üstadımızdan dinlemeye devam ederiz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.